Günaydın, hayırlı sabahlar, enerji dolu, bol bereketli bir gün olsun inşallah diyorum. Her zaman olduğu gibi bir besmele bir de şükürle güne başladık. Kuzular okula bırakıldı. Ben eve geldim. Yine böyle bol enerji gönderiyorum sizlere. Her sabah saat 8.30'da, yani her sabah demeyelim, 3 günde bir de olsa 8.30'da ekranlar karşısında sizlerle buluşuyorum. İnşallah sizlere de güzel enerji veriyorumdur. Böyle yataktan kalkamayanlar ya da ne ara ben işe başlayacağım diyenlere de inşallah güzel pozitif enerjimizi yollayabiliyoruzdur diyorum. Çocukları okula bıraktıktan sonra günlük rutinim. Artık biliyorsunuz, siz söylememe bile gerek yok. Hemen kahve suyumu koydum. Dün böyle dip köşe bir temizlik yaptığım için bugün çok fazla işim yok. Şöyle yine el süpürgemle etrafını şöyle bir tozunu alacağım tabii ki. Sonrasında erkenden yemeği koymam lazım ocağa. Çünkü Ceren'in bugün jimnastiği var. Okuldan çıkınca eve geleceğiz ama üzerini değiştirmek için geleceğiz. Kısa bir süre var. Sonrasında onu alıp jimnastiğe götüreceğim. Jimnastikte bir saatten fazla kalıyorum. O yüzden de işlerimi erkenden bitireyim ki böyle kafamda rahat etsin. Yemeği de aklıma koydum bugün erkenden. Fikrimiz var çok şükür. Güzel böyle bezelyeli, kıymalı, içinde patatesi, havucu olan bir yemek yapacağız inşallah. Yanına da ya pilav ya bulgur pilavı yaparım. Kaç gündür pilav da yapmıyordum zaten. <laughs> Yapmış da olurum. Biliyorsunuz duramayız yani. Pilavsız bizim ev düşünülemez. Ama artık ölçüler azaldı. Yani böyle artık küçüldü, öyle söyleyeyim size. Birazcık daha minimum seviyeye indirdik. Şimdi bir kahvemi içeyim. Aklım başıma gelsin. Hadi siz de kalkın alın kahvelerinizi. Bilmiyorum filtre kahve mi içersiniz? Benim gibi hindiba ya da tahıllı kahve mi içersiniz sabahları ya da guarana kahve. Ya da Türk kahvesiyle mi güne başlarsınız? Nasıl başlarsınız bilmiyorum ama başlayın ya artık. Hadi birlikte başlayalım. Bana eşlik etmiş olursunuz. Aldım bile kahvemi elime. Haydi bakalım. Bu sabah kombiyi açmadım henüz. Sabahları çok erkenden açıyordum ama açmadım çünkü hava o kadar güzel ki inanılmaz. Yani 2 gündür Ordu'da mis gibi bir hava var. Maşallah, sübhanallah. Böyle Kasım'ın en güzel halleri. Şöyle açayım burayı da. Ah ah camlar. Geçen gün yağmur yağmıştı. Camlar battı battı. Sil Zübeyde, işin ne? En yakın zamanda elime bezimi alıp <laughs> balkon temizliğine girişmem lazım. Mecbur. İçimde rahat etmiyor. Bu saatlerde televizyonda ne var? İnanın bu saatlerde çok bakmıyorum. Sadece Müge Anlı'nın olacağı saatte eğer işim gücümü hallettiysem o sırada bir bakıyorum. Muhtemelen sabah haberleri vardır. Hazır bir fırsat bulurmuşken sizin de yorumlarınıza bakarken bir taraftan da televizyon bana evin içinde ses verebilir.
Evet, erkenden hemen mutfağa girdim. Yemeğimizi yapalım diye. Şöyle kıymayla soğanı ilk önce kavuruyorum. Burada da patatesim ve havucum var. Bir de bezelye çıkarttım buzluğumdan. Şimdi birazcık bu arkadaşlar kavrulsun. Mis gibi sulu bir yemek olsun istedim bugün. Belki eşim de öğlen yemeğine gelirse erkenden de yemek işi aradan çıkmış olur. Biraz kavrulsun. Baharatlarını da ekleyeceğim. Evet, kıymalarımız kavruldu. Birazcık da salça eklemiştim. O da tamam. Şöyle hemen patatesimi, havucumu da ekledim. Ve üzerine bezelye geliyor. Evet, hemen bezelyemi de ekledim. Şöyle bir alt üst yapacağım. Azıcık altını kıstım. Birazcık kısık ateşte özleşsinler. Sonra sıcak suyunu ekleyeceğim. Baharatlarını ekledim zaten. Kimyon, pul biber, karabiber, biraz toz biber ekledim. Hepsi tamam. Şöyle kapağını kapatalım. Azıcık özleşsinler. Evet, şöyle göstereyim. Hemen suyunu da ekledim. İnşallah artık o yavaş yavaş pişsin. Altını da kısayım ben. Son olarak birazcık daha tuz ekledim. Tamamdır. Siz isterseniz bu yemeği tavukla, etle de yapabilirsiniz. Tamamen tercih sizin. Ben bu sefer kıymayla yapmayı tercih ettim. Yemeğimiz pişe dursun. Ben şimdi hemen böyle şarjlı, kablosuz olan süpürgemle etrafın tozunu attıracağım. Biliyorsunuz BİM'den almıştım ben bu süpürgeyi. Trendyol'da da var satışı. Ben 800'lü civarda almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam, yanlış hatırlıyorsam beni lütfen düzeltin. Söylemiştim çünkü sizler hatırlarsınız diye söylüyorum. Şu anda da Trendyol'da indirimleri var. Benim aldığım fiyatta ama bir ara 650-700'ü gördü. Gerçekten o zaman Instagram'da paylaştım ve almayan kimse kalmadı. Herkes de çok memnunlarmış. Onu söyleyeyim, ben çok memnunum. Gerçekten piyasada biliyorsunuz böyle şarjlı, kablosuz süpürgelerin fiyatları çok yüksek. Bu onlarla birebir neredeyse aynı kalitede ve fiyatı çok daha uygun. O yüzden ihtiyacınız varsa böyle önerilenleri mutlaka dikkate alın derim.
Şimdi şöyle hemen dün büyük süpürgeyi açmıştım etrafı bir güzel süpürdüğüm için. Bugün de böyle hemen şöyle etrafın tozunu, döküntüsünü, kırıntısını toplamak için çıkarttım. Yani elim kolum gibi böyle her yerde direkt alıp çıkartıp hemen anında toparlayabiliyorsunuz. Tabii ki dip köşe temizlik için değil, onu da söyleyeyim. Ama böyle günlük rutin temizlikleriniz için birebir, kolunuzu da ağrıtmıyor. Çok da hafif, rahat yani kullanımı da rahat. O yüzden gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Hemen şimdi şuraları bir tozunu alalım. Çok şükür sabah işlerini bitirdim. Oh mis gibi erkenden bitti. Her yer pırıl pırıl oldu. Erken kalkan yol alır diyoruz her zaman. Hiç sormuyorsunuz koltuk nerede? Koltuk gitti. Biliyorsunuz daha önce buraya plise perde yaptırmıştım ben ve plise perde takılırken bu perdeci beylerden bir tanesi koltuğun üzerine çıkmış. O arada da Allah korudu yine düştü. Ben de çok korktum gerçekten, bir şey oldu sandım. O ara koltuk adama bir şey olmadı Allah'a şükür, hiçbir şey yok. Hemen şöyle yan geldi zaten. Koltuğun ayağı da çatlamıştı. Sonra ben hani bir şey olmayacağını düşündüm. Birazcık erteledik. Sonra artık otura otura iyice aşındı ve artık oturamaz hale geldik. Sonrasında da eşim dün usta gelmişti. Sağ olsun, ölçü alınacaktı mutfakta bulaşık makinesinin yeri için. Hemen onu da verdik. Allah'ın izniyle bugün yarın yaptırıp getirir. Balkon da hemen bir açıldı, ferahladı ama onsuz da olmuyor ya. Neyse gelir artık o da. Ben de ne yapıyorum? Mügeciğim başladı tabii ki. Saatte kaç oldu? 11'i geçiyor, 11.30 oldu. Şurada azıcık Müge Anlı'yı izleyeyim. Sonra zaten biliyorsunuz öğleden sonranın maratonunu hiç saymıyorum bile. Evet, miniş kızımı aldım. Önce eşimin yanına uğradım. Orada bir çay içtim. Sonra da Elif Ceren'i aldım, geldim. Nasıl geçti günün bakalım?
Çok güzel geçti.
Şimdi eve gidelim. Zaten bir saat sonra jimnastiğin var. O arada Fatma teyze gelecek bize kahve içmeye. Hani komşumuz var ya A bloktaki.
He.
O gelecek. O haber verdi. Ben de dedim Ceren'i alayım geleyim seni arayayım.
<laughs> Evet, zaten öğretmen ödevleri az verdi.
<laughs> Anlaştık mı? İyi o zaman, güzel. Sen o arada ödevlerini yaparsın.
Evet, 2 sayfa ödevimiz var. En az ödev.
Süper. Çok sevdiği gün Elif Ceren'in. Ödevin az olduğu gün Elif Ceren'in en mutlu günü.
Evet, bir de fen bilimlerinin deftere yazması var ama.
Neyse.
Eve geldim. Evdeyim. Şimdi Fatma ablayı aradım. Fatma abla geldim ben, sen de gel diye. Hemen şuradan şöyle tepsilerden alalım. Güzel bir kahve sunumu hazırlayacağım. O arada diğer bir komşumu da gördüm. Ona da dedim sen de gel kahve içelim diye. Sanırım şimdi o da gelir. Oradan sonra da koştur koştur Zübeyde'nin işi bitmez. Hadi bakalım. Şöyle ön bir hazırlık yapalım tabii ki. Azize. Bunları alalım. Böyle çok uzun olduğu zaman sunum şeyi zor oluyor bu tepsilerde. Büyük oluyor ya. Ama bunlarla çok daha pratik ve çok daha güzel oluyorlar. Ay dur, renkleri almam için videodan çıkmam lazım. Evet, mini bir hazırlık yaptım. Hemen şuradan da kahve yanı için olan sunumluklarımızı alalım. İşte tamam. Evet, kahveler hazır. Yalnız analar kızlarıyla da gelmişler. O yüzden kahve sayımız arttı. Maşallah bereketlendi diyorum. Hemen ben de şöyle güzel de bir sunum hazırladım. Bekletmiyorum, kahveleri soğutmadan hemen gidiyorum. Anne kız günü yapıyoruz. Fatma ablam, Kübra'cığım, Nermin ablam.
Komşular günü.
Onun güzeller güzeli kızı. Bugün kızların bir türlü aklıma getiremedim. <laughs> O yüzden Nihal. İki güzel kız.
Aynen.
İsim bir anda çıktı aklımda.
Olsun, sıkıntı yok. Nihan tanıştırayım.
Olsun, kalplerimiz bir olsun. <laughs> Nihancığım tanıştırıyor <laughs> görmeyenler için. Vallahi ay ne güzel oldu ya.
Görmedim.
Bu da benim kızım Kübra.
Evet, o da Kübra'mız. Türk Hava Yolları'nda çalışıyor. <laughs> Onu da söyleyelim araya. İşimiz olursa.
Bu da Zübeyde ablamın minnoş fincanları.
Evet. Ay Kübra.
Evet, fincanlarına bayılıyorum zaten.
Böyle... <laughs> Sağ olun.
Neyse benim çeyizime de bir tane alırsın değil mi?
Ah canın sağ olsun çiçeğim. Evdekileri götürmeyin, ben size alırım. <laughs> Hiç merak etmeyin.
Bak böyle istiyorum ben. Bunlardan istiyorum.
Tamam.
Evet, bu arada parantez.
Canın sağ olsun. O zaman afiyet olsun güzel komşularım benim.
Eline sağlık.
Daha sık buluşalım.
Eline sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Artık bundan sonra daha sık buluşalım. Fatma abla sen de ikide bir köye gidip gelme artık. Emekli oldunuz diye. Ondan sonra ben unutuyorum burada mısın değil misin diye. Sonra da bana sitem ediyorsun. Hiç gerek yok.
Bir de bakarsın Zübeyde diyordu Fatma abla gelme bıktım artık.
<laughs> Yok, aşk olsun. Aşk olsun der miyim hiç? Daha sık görüşelim inşallah diyorum.
İnşallah.
Komşu
Komşu günü
Evet.
kahve günü falan yapalım.
Evet.
Hatta mecbur kalıp görüşelim.
Aynen öyle. Dediğin doğru komşum.
Tamam, afiyet şifa olsun.
Eline sağlık bu arada.
Eline sağlık bu arada.
Teşekkür ediyoruz.
Eve geldim ve hemen Allah'tan giderken pirincimi ıslamıştım. Onu attım şimdi ocağa, o da pişsin. Zaten yemeğim vardı çok şükür. Bir de salata yaparsak daha ne olsun. Evet, bu arada bugün usta geldi ve burayı biliyorsunuz ki bulaşık makinesinin üstünü sökmüştük. Oraya güzel bir mobilyadan bir şey yaptı, takıldı. Şimdi orası da kapanmış oldu. Çekmece içinde doğalgazcı gelecek. O da orayı takacak. Bu arada pilavımız da pişti. Hazır mutfaktayken şöyle akşam çayın yanına güzel bir mandalinalı kek yapmak istiyorum. Mandalinalı kek biraz kulağa değişik geliyor olabilir ama bir videoda izledim ve o kadar çok hoşuma gitti ki hemen sabırsızlanıp, biliyorsunuz bu konularda <laughs> sabırsızımdır, denemek istedim. Şöyle tahmini benim borcamıma göre dedim herhalde 4, 5, 6, 7 tanesi yetecektir ama yetmezse ilaveler edeceğim. Elimde böyle bir borcam vardı. Kare borcama da yapabilirsiniz. Çok büyük olmamasına dikkat edin. Borcamın altını yağladım ve üzerine hemen bir yağlı kağıt serdim. Üzerine de bir yemek kaşığı kadar, şöyle göstereyim, toz şeker ekledim. Ve hemen mandalinaları gördüğünüz gibi bu şekilde ortadan ikiye böldüm. Böyle borcamın her tarafına gelecek şekilde yerleştireceğim. Kare yaptığınız zaman da kare borcama göre yaparsınız siz. Benim tam orta boy bir kare borcamım yoktu. O yüzden yapamadım. Yuvarlakta da böyle çiçek açmış gibi olacaktır diye düşündüm. Etrafını dolanacak şekilde yapalım. Bakalım nasıl olacak. Ben de sizlerle beraber ilk defa tadacağım. Daha önce biliyorsunuz mandalinalı tatlı yapmıştık. O çok güzeldi ve herkes de çok beğendi. Hala da yapılıyor çok şükür ama <laughs> mandalinalı kek ilk defa deneyeceğim. Ben de heyecanlandım. Evet, bu şekilde <clears throat> hepsini gördüğünüz gibi yerleştirdim. Hatta şu ortaya bir tane küçük olur muydu? Neyse, biz risk almayalım, yapmayalım. Şimdi hemen kek harcını hazırlayacağım. Kek harcı için gerekli olan malzemeleri de sizlerle hemen paylaşacağım.
Şimdi 2 tane yumurtamız var kek harcı için. 1 su bardağı kadar toz şeker, 1 su bardağı kadar süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 2 su bardağı kadar un, şekerli vanilin ve kabartma tozu. Bildiğiniz kek harcı yani. Onları bir güzel bu karışımın içerisine alıp çırpmaya başlıyorum. İlk önce her zaman olduğu gibi şekerimizle birlikte yumurtalarımızı güzelce çırpalım. Şöyle göstereyim. Bakın köpük köpük bembeyaz oldu. Hemen devam ediyoruz. Sütünü ve sıvı yağını da ekleyeceğim. Son olarak ununu da ekledim. Şöyle akışkan bir kıvam olacak şekilde bir son tur çırpacağım. Sonra karıştıracağım.
İçerisinden
Hep televizyonlarda gördüm.
Ha, ben de girdap gördüm ama. Belki de o taştır ama bilmiyorum, çünkü yeni gördüm.
Kekimiz hazır. Önceden ısıtılmış fırında normal kek pişirir gibi pişireceğiz. Sonradan eğer ters çevirebilirsek ters çevirip üzerine pudra şekeri yapıp öyle servis edeceğim. Keşke yağlı kağıdı birazcık daha uzun yapsaydım, daha rahat çıkardı ama artık yapacak bir şey yok. Olan oldu. İnşallah ters çevirebiliriz. Şimdi hadi bakalım gönderelim fırına. Eğer tabii ki fırınımız ısındıysa. Şu birkaç dakika daha ısınsın, öyle gönderirim. Evet, kekimiz kabarmaya başladı. Birazdan çıkartacağım. Bakalım nasıl olacak. Aralardan mandalinaların sosları nasıl çıkıyor ama artık bir kürdan testiyle bir kontrol edelim bakalım. Çıkmak istiyor mu? Evet, kekimiz fırından çıktı. Çok şükür diyorum. Söylediğim gibi soğusun. Son olarak ters çevirip öyle servis yapacağız ve üzerine de pudra şekeri ekeceğiz. Evet, şimdi ya Allah bismillah deyip bir ters çevirme operasyonu yapacağız. En büyük tabağım da buydu. Başka da yok. Bir büyük tepsi daha olsaymış daha iyi olacakmış ama hadi bakalım, Rabbim utandırmasın inşallah diyorum ve çeviriyorum. Bismillah, bismillah.
Ya kolay da çevrildi. Gerçekten hani bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim. Hatta çevrilir mi çevrilmez mi diye de korkuyordum biliyorsunuz. Ve hemen dikkatli bir şekilde de bunu kaldırıyorum. Haydi bismillah. Ama görüntü nasıl? Görüntü şahane. Azıcık soğusun. Soğuduktan sonra üzerine güzelce pudra şekeri ekeceğiz ve ondan sonra da inşallah çok güzel bir şekilde de servis yapacağım. Evet, pudra şekerimizi de ektik. Tadından yenmez mis gibi bir kek hazır oldu bile, çok şükür diyorum. Deneyecekler. Şimdiden afiyet şifalar olsun. Birazdan da dilimleyeceğim zaten. Evet, çayımız demlenmek üzere. Ben de hemen şöyle tatlının sunumunu yapmak istiyorum. Evet. Çayımız demlenmek üzereyken ben de hemen şöyle sunumunu yapmak istiyorum. Harika bir lezzet oldu gerçekten. Görüntü de yine öyle şahane. Denemek ve yapmak isteyenler mutlaka denesinler. Ve evet, çok şükür çay saatine geçebildik. Şimdi içeridekiler çaylarını, keklerini aldı. Geçti bile, bir ben kaldım. Ben de hemen alıp doğruca içeriye gidiyorum. Ay, sonunda geldim, köşemdeyim. Hemen veda edip videoyu editleyip sizinle buluşmak ve kavuşmak istiyorum. İnşallah sizi sıkmamışımdır. İnşallah keyif almışsınızdır. İnşallah benimle birlikte belki motivasyonunuz düştüyse, belki bir sıkıntınız, bir sorununuz varsa birazcık yüzünüze tebessüm, gönlünüze bir huzur katabilmişimdir diyorum. Sizleri çok seviyorum. İzleyip destek verdiğiniz için sonsuz teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Yeni vloglarda buluşuruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.